Merhaba kanalımın değerli takipçileri, yeni bir videoya hoş geldiniz. Unutma. Kanala abone olun ve videoyu beğenin. Yağmur Yüksel yüzüğü ona fırlattı. Barış'a. Görgü tanıkları anlattı. Oyuncu Yağmur arasındaki görünürdeki sakinlik. Yüksel ve televizyon yıldızı Barış Baktaş, dün gece beklenmedik bir şekilde ayrıldı. İstanbul'da lüks otel. Yağmur Yüksel'in sahneye çıkmasıyla pembe dizilere yakışır bir sahne yaşandı. Nişanlısı Barış Baktaş'ı bulduğu Bosphorus Oteli'nin 814 numaralı odası. Tanımadığı bir kadınla yaşadığı tehlikeli durum. Oyuncuya yakın kaynaklara göre Yağmur, partnerinin ihanetine dair kendisini uyaran isimsiz mesajlar almıştı. Rağmen ilk başta şüpheyle yaklaşsa da bir önsezi onu otele yönlendirdi. Orada gördükleri ona yetiyordu. Her şeyi bir anda bitirmek. Çığlıklar, gözyaşları ve güçlü bir duygusal yük arasında. Oyuncu, nişan yüzüğünü doğrudan Barış'ın kafasına fırlattı, Barış ise zar zor kurtuldu. Yağmur, sandığın gibi değil, dedi. Ama Yağmur artık dinlemek istemiyordu. Kırık bir sesle cevap verdi, Barış, bana saygı sözü verdin. Bana sonsuz sevgi yemini ettin. Affedilmez bir ihanettir. Kararlı adımlarla odadan çıktı ve gitti. Sadece sadakatsiz bir kocadan değil, aynı zamanda hayatının umut vadeden bir döneminden de sonra. Birkaç saat sonra Yağmur Yüksel, resmi Instagram hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı. Güçlü mesaj, artık nişanlı değilim. Bir ilişkide en az saygı olmalıdır. Desteğiniz için teşekkür ederim. İyiyim. Bu duyuru, halk arasında bir tepki dalgası yarattı. Takipçileri ise hemen yorumlarda destek ve sevgi göstermeye başladı. Sosyal medyada en çok konuşulan soru şu, Barış Baktaş ne demek istiyor? Nasıl tepki vereceksin? İmajınızı mahveden bu kamu skandalı mı? Oyuncu henüz bir şey yapmadı. Resmi bir açıklama yapılmadı, ancak otelden hızlı ayrılırken görüldü. Yüzü çarpık ve muhabirlerden kaçınıyor. Bazı görgü tanıklarına göre aktör gözle görülür şekilde üzgündü ve alçak sesle kaybedemem Bir hata yaptım dediği duyuldu. Ama ben onu hala seviyorum. Ancak pek çok hayran için bu sözler artık çok geç duyuluyor. Yağmur ve Barış'ın aşk hikayesi binlerce kişi tarafından ilgiyle takip edildi. Nişanları 4 ay önce kamuoyunda kutlandı. Deniz kenarında romantik özel tören. Hiç kimse bu birlikteliğin yüzükte sonlanacağını tahmin etmemişti. Kavganın ortasında havada uçan bir şeydi. Bazı eğlence uzmanları bunun skandal, şimdiye kadar Barış'ın kariyerini olumsuz etkileyebilir. Kusursuz bir üne sahipti. Bunun yerine Yağmur güçlü bir kadın olarak görülüyor. Aldatılma karşısında onurunu savunmaktan korkmayan. Medya konuşmayı bırakmayacak. Bu etkinlik için her gün takipçilerinin merakını artıran yeni detaylar ortaya çıkıyor ve basının. Bazı gazeteciler, Barış'ın birkaç kez kendisine yaklaşmaya çalıştığını iddia ediyor. Yağmur, kendini açıklamak için fırsat kollasa da oyuncu kararlı duruşunu sürdürdü. Her türlü uzlaşma girişimini reddediyor. Şunu belirtmek önemlidir ki, aralarındaki ilişki ikisi arasında birçok kişi tarafından